Burada dikenler var, geçmemişlerdir içeriye. Ama sabahki ya ağız alışkanlığı sabah diyorum, öğlen geldiğimde. Heh, seni arıyorum ben. Tamam, bir evladı bulduk. Biri bu, biri o kahverengi. O öbürü yakalatmayacak, onu veterinerle gelip yakalamamız lazım. Tamam. Aradığım evladı buldum. Bir tane evladı kaybetmişiz maalesef. Sabah yani gündüz geldiğimde şurada duran cana nerede? Bu ikisi değil. Bu da gençlik hastası. Yüzde yüz gençlik hastası. Bu da gençlik hastası. Burnundan deli gibi sümük akıyor. Korkma, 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 korkma. Şu sümükleri görüyor musunuz burnundaki? Bunlar distemper belirtisi, gençlik hastalığı belirtisi. Ya bunun da tedavi alınması lazım. Şimdi ben arabaya iki tane evladı koydum. Bir tane benekli vardı deli gibi öksüren, onu bulamıyorum şimdi. Annem, seni de tedaviye alamadık hala, seni de. Ha, diğer öksüren çocuk kendini tutturmayan orada. Benekli nereye gitti? Gel seni de alayım, gel. Bak sen de kötüsün. Benekli yok var, gel seni alayım, gel. Olmaz mı? Ha? Ha kuzum. Yarın sen ayağa bile kalkamayacaksın be. O benekli çocuk nereye kayboldu? Seni arıyorum deminden beri. Gel. Hadi gel, gel. Gel. Gel gidelim, gel, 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 gel. Sen de ölme. Bir tane canımız ölmüş. Şimdi üç tane aldım. Burada kalan bir kendini tutturmayan, iki e, siyah beyaz benekli olan, bir de simsiyah olan. Üç tane daha can var. Hadi gel. Gel. İnşallah tutturur bu kendini.
Aynen kahverengiden başlayalım. O öksüren evlat. Kahverengi de dişi. Bunun gözünü de kanatmış. Niye kanatmış? Kavga mı etti acaba? En kötü olan bu gri. O biraz daha iyi. Sadece öksürük var onda da. Şimdi üçüne de distemper testleri yapılacak. Artı parvo, korona, giardia testleri yapılacak ve hemogram testleri yapılacak. Sevgili dostlar, üç evladın da test sonuçları çıktı. Sadece en arkadaki beneklinin distemper testini bekliyoruz. Kırçıllı gri renkli evlat gençlik yüzde otuz dört nokta altmış üç oranında pozitif. E, Giardia pozitif. E, kan değerleri de bunlar. Hematokriti düşmüş vesaire falan. P R T'si biraz yükselmiş. Bu benekli olan evladım. Bunda da Giardia pozitif. E, distemper testini bekliyoruz. Kahverengi olan şu evlat deli gibi öksürmesine rağmen gençlik negatif çıktı ama gençlik hastalığı yan yana oldukları için havayla bulaşan virüs. E, canlarla haşır neşir olan takipçilerimiz bilir, takip eden veteriner hekimlerimiz de bilir. yüzde yüz pozitif çıkacak bir iki gün içinde ama şu an negatif çıktı. Ama o da Sinem Hanım'a gidecek. Üçünde de Giardia parazit hastalığı var ve üçü de distemper tedavisi görecek. Ee, ben test fiyatlarını da size söyleyeyim. Hemogram testi galiba yüz elli lira oldu. Distemper testi yüz elli lira. Şu üçlü test e, yanılmıyorsam yüz elli. Yani sadece şu testler evlat başına dört yüz elli lira. Ama bunları da yaptırmak zorundasınız mecburen. Yani bu testlerle birlikte e, tedavi masrafları dört bin lirayı falan buluyor. Normalde üç bin beş yüz lira tedavi. Testlerle birlikte dört bin lira. Velhasıl kelam evlatların durumu bu. Ve orada kalan üç evlat daha var. Of be çocuklar ya. Şimdi üçünde testler yapıldı. Testlerin e, şeyini bekliyoruz. Sonuçlarını bekliyoruz. Daha mı kötü oluyor o zaman?
Yani ne zaman çıkacağını bilmiyorsun. Belki alacaksın sonra çıkacak.
Ya. Ya.
Karantinada bekliyorsun lazım yani.
Bakalım bu... Kuzum sen niye öyle duruyorsun? İnsanlardaki Covid testini de böyle yapıyorlar ya, bana yaptılar abi. Abi nasıl iğrenç bir şey ya.
İğrenç değil mi? Ben daha hiç olmadım ama anlıyorum onları şu anki varlıklarından.
Ya onu burnuna sokmalar, aman Allah'ım yani iğrenç. Aklıma geldikçe ya. Tüylerim böyle diken diken oluyor. O da dişi galiba.
Erkek dişi fark etmez.
Dişi dişi.
Dişi. Tamam.
Şimdi en kötüsü ben gri olan diyorum ama distemper'da hani o yüzde veriyor ya makine. Bunda çıkarsa yüzde fazlası hiç şaşırmam. Çünkü çok öksürüyor.
İade çıkacak abi.
Onda yani iyi. Giardia pozitif. Kanlı, kanlı ishal yok.
En azından daha bayağı.
Ama aslında verdiğin ilaç aynı ilaç. Kanlı ishal de neredeyse verdiğin ilaç. Flajil değil mi?
Daha fazlası. Yani flashlı ama Giardia daha hafif geçiyor en azından.
E daha hafif geçiyor ayrı. Ama dokuz ay boyunca da aktif. Çok enteresan bir hastalık.
Şöyle.
Kepçe. En son o evladı aldım. Çok sevimli. Ha, ondan daha şey almadı ama değil mi? Ee, aldı mı?
Ömer abi isim verdin mi?
Hiçbirine isim vermedim. Kahverengiye e, kahverengi yazalım abi. Dişi. Öbürüne benek, öbürüne benekli yazarız diğer kahverengiye.
Ben aldın değil mi?
Kuyruk sallamasına aldanmayın. Deli gibi öksürüyor yani. Test zaten büyük olasılıkla pozitif çıkacak ama yüzde kaç çıkacak bilmiyorum. En kötüsü bu. Deli gibi de sümüğü var zaten.